Öğrencilerin ve halkın, buradaki esnafın biz her zaman çabuk ulaşabileceği uygun fiyatlara sunmaya çalışıyoruz.
Oruç tutmanın en güzel ödülü iftar sofraları.
Bizim zaten tencere yemeklerinin uygun olmasının sebebi bir kazanda büyük bir pişmesi, hepsinin daha uygun fiyatlara mal edilebilmesi.
Orucunu restoranda açmak isteyenler için artan maliyetler işin içine girdiğinde bir iftar sofrası et yemeği olmadan en düşük 47-48 liraya mal oluyor.
Şimdi bir Ramazan sofrası kuruldu diyelim.
Evet.
En düşük bütçeyle ne kadar Ramazan sofrası olur?
Yani et yemeyen insan için normal kuru fasulye, pilav, çorba, salatasını alırsa bu ona 45 liraya mal olur. Yani normal doyabileceği bir de suyunu 45-48 liraya mal olur.
İftar sofrası için bir restoranta geldim ve en uygun şekilde nasıl doyabilirim diye karar verdim ve en uygun fiyata bir çorba, yanına kuru fasulye ve pirinç pilavı söyledim. Suyu da var ve bu menü bana 47 liraya geldi. Ortalama bir esnaf lokantasında en ucuza bu şekilde iftar yemeği yiyebiliyorum.
Yine ortalama bir restoranda iftar sofrasına et yemeği ekleyeceksek maliyet anında iki katına çıkıyor.
Ama ben biraz daha orta hal bir şey almak isterim derse, et yemeği alırsa, musakka, pilav, salata çorbasını alırsa bu da ona 70-72 liraya mal olur. Daha böyle biraz daha ben et yemeği yiyeyim bugün derse o da ona 90-95 lira arası bir maliyeti olur.
Hangisi mesela o et yemeği dediğiniz?
Mesela bugün bir tas kebabı yiyebilir. Tas kebabı yanına pilav alıp, yani 45 lira buradan orman kebabı, tas kebabı bunlardan alıp yanına sebzeli bulgur pilavı.
Onun fiyatı ne?
Bu 16 lira, bunlar 14 lira. Yanına bir 12 liraya da çorba alabilir. İsterse suyunu, salatasını vesairesini alırsa bu aşağı yukarı bu ortalama 90 liraya kadar çıkar et yemeğinde.
Başka bir menü tercihim daha var. Fakat et yemek istiyorum. O zaman fiyat tabii biraz daha fark ediyor. Yine çorbayla başlıyorum iftar yemeğine. Ardından pirinç pilavı, sebzeli pirinç ve orman kebabı. Suyum ve ekmeğimle birlikte 77 liraya geliyor. Yani araya et girerse 30 lira daha fazla ödemem gerekiyor.
Eğer iftarda kebap yemek isteniyorsa orta halli bir lokantada ödeyeceğiniz fiyat 100 liraya yaklaşıyor.
Evet Soner Ustam, kebap yemek istiyoruz. Fiyat fark ediyor mu?
Evet.
Bakıyorum ızgarada dönüyor tavuklar.
Tabii ki, tabii ki. Izgarada eğer böyle ızgarada isterseniz, ızgara tavuk, ızgara kanat isterseniz köfte şiş, bunlar da ekstradan biraz daha yüksek olur. Bunların maliyetleri de 65 liradan başlıyor. Yanına salatasını, pilavını koyuyoruz. Yanına isteyen pilavını yanına salata alabilir veya tatlısını, ekmeğini ve vesaire alırsa 90 liraya gelir bu da efendim.
Çorbasını da alırsa.